Dini çok iyi öğrenmek için cemaate gerek var mıdır? Yoksa Kur'an bize tasavvuf olarak da yeterli midir?
Cemaatçilik şirkin bir tezahürüdür. Hiç o yana bu yana çekmeyin. İbnül Cevzi, demin İbnül Kayyim dedim. Bir de İbnül Cevzi var. O da büyük muvahhid fakihlerden biridir. Onun eserini değişik vesilelerle ben kitaplarımda çok veriyorum. Onun bir Telbisüİblis'i var. İblisin, şeytanın kirletmeleri, pisletmeleri. Adı bu kitabın Telbisü İblis. Şimdi orada diyor ki, Kur'an bize bir tane kardeşlik getirdi. Ve bunu verdi Hucurat Suresinde. İnnemel müminune ihvetun. Bu kitabın müminleri kardeştirler. Başka bir kardeşlik getirmedi bize Kur'an diyor. Bunun dışında kardeşlikler, işte tarikat ihvanlığı diyor o. Bunları ihdas edenler Kur'an tevhidini şirke bulaştıranlardır. Şimdi ekip çalışması manasında bunu alırsınız, olur. Sivil toplum örgütü diyorlar şimdi. Kim buna itiraz eder? Ya nasıl sivil toplum örgütü? Utanmaz, sen kime e, çaktırmadan gol atıyorsun? Sen diyorsun ki benim dışımdakiler cehenneme gidecek. Bunun neresi sivil toplum örgütü? Sen din kuruyorsun lan yeniden. Bunun, bunun getirdiği dini dışlıyorsun. Bunun getirdiği dinde filan örgüte mensup olmayanlar cehenneme gider. Nerede? Sen diyorsun ki Efendi Hazretleri sizi mahşer meydanında görüp tanıyacak. Onun için onun elini öpmeniz lazım.
Öyle mi deniyor bir de hocam?
Tabii canım, aynen böyle. Bunu tabii sıkıştılar mı söylemezler ama alttan yürütülen budur. Seni efendi kaydedecek, onun için de elini öpeceksin. Yani pitbull köpeği seni koklayıp kaydedecek, yoksa gördü mü ısırır der gibi bir şey. Yani Allah'ın kaydı falan yetmiyor. Kaydedecek. Nasıl? Elini öpecek. Ya İslam'ın peygamberi elini öptürmedi kimseye.
Şirk kitabında tekrar yazdım. Burada bir başlık var, bağımsız bir fasıl var. Efendi değil arkadaş peygamber. Kur'an-ı Kerim defalarca Hazreti Peygamber'i hitap ettiği çekirdek nesli bile dikkate alarak arkadaşınız diyor. Sahibüküm, sahibüküm, sahibüküm. Hiçbir yerde seyyidüküm dememiştir. Tam tersine kendisine seyyidimiz, seyyidüna diyenleri susturuyor. Diyor ki şeytanın keyfine göre konuşmayın. Ben sizin arkadaşınızım. Seyitlik Allah'a mahsus diyor. Ne oldu? Hepimizin gönül huzuru ile Efendimiz deyip elini hatta ayağını öpeceğimiz, gururla öpeceğimiz Hazreti Peygamber bile böyle yapmışken, şu İslam dünyasında elini sallasan seyyitten efendiden geçilmiyor. Bunlar nenin nesidir? Bunlar kimin neyidir? Kim bunları bu ümmetin başına bela etti? Zuhruf suresi diyor ki hiç kimse bela etmedi. Ümmetin kendisi bela etti. Firavunları kitlenin kendi yaratır. Onlara itaat eder, onları yüceltir, onlar da firavunlaşır. Kur'an'ın yarattığı Mucize Devrimler kitabı. Bunu İslam düşünce tarihinde bir devrim güzelliği ve ihtişamı ile vermiştir. Bunu söylemek benim hakkım. Şimdi de şirk. Habire efendiler yarattınız mı? Ahzab suresinin o müthiş ayeti sizi çarpacak. Rabbimiz efendi ve ulu haline getirdiklerimiz bizi mahvettiler. Bunlara itaatle mahvolduk diyor. İnna eta'na sadetena ve küberâena feezallûne sebîlâ. Yolumuzu bunlar şeytana çıkardı. Yolumuzu saptırdılar. Kimler? Efendi yaptıklarımız, ulu yaptıklarımız.